Gareth Evans adlı bir adam tarafından ortaya atıldı. Hemen kabul etti Birleşmiş Milletler. R T O yani to R R to P P. Responsibility to Protect, koruma hakkı. Diyor ki eğer bir ülkede Türkiye, Türkler parmağını kaldırır da halk, çünkü onların dili var, ana dili var diyor. Anayasada ana dil olma zorunluluğu var bakın. Onun için bu kadar yırtınıyorlar. Dilim var dediği anda ben ayrı bir memleket istiyorum, ayrı bir kendime özgü özel yer istiyorum. Çünkü bana bakamıyor bu devlet, bana kötü davranıyor dediği anda ben devreye girerim ve o halkın isteklerini yerine getirmek üzere uluslararası community'yi toplarım diyor. Olay bu. Yani bunu bilin. Bunları söylemiyorlar çünkü. O C N N'de sopalılar falan bir şey söylemiyor.